Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün Aralık ayının yılın son ayı. Düşünün iki bin yirmi beş bitiyor artık ve biz o son ayın showroom turu videosunu çekmek için bir araya geldik. Dedik ki iki bin yirmi altıya kadar daha bir sene var. Bu iğrenç espriyi de yapmasaydım iyiydi <laughs> gerçi ama bir sene sonra tekrar bir showroom turu çekeriz dedik. Showroom'da da böyle aslında bol bol da aracımız varken böyle arabalardan biraz daha bahsedelim. Yılın sonu bir de böyle kampanyalarında olduğu bir dönemin içerisindeyiz. Hani insanlar da aralığı bekleyenler çok oldu. Biz gerçi bangır bangır bağırdık, dedik ki çok da aralığı beklemenize gerek yok. Ekim'de de alsanız aynı rakamlar oldu dedik. Hemen hemen de dediğimiz tuttu. Böyle spesifik bir iki araçta sadece ekstra farklı bir şeyler olur gibi oldu ama tam net de değil onlar da. Ama sonuç itibariyle geldi çattı Aralık ayı. Yani iki bin yirmi beş yılı için ve bundan sonraki yıllar için alınabilecek en uygun rakamların olduğu ayın içerisindeyiz. Biz de o ayı değerlendirelim, bir showroom turu videosu çekelim istedik. Elimizdeki olan, gelecek olan, stoklarımızda olan, olmayan araçlarımızdan böyle bir bahsedelim istedik size ve bir araya geldik. Ama her şeye de başlamadan önce önce duamızı ediyoruz. Yılın son showroom turu duası bu. Herkes de amin desin inşallah. Diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ve şu arkamda görmüş olduğunuz ve hemen hemen her videoda da <laughs> görmeye alıştığınız ioniq beş N'in yanından sesleniyorum. Ve her zaman ne diyorduk? Bu araç özel bir araç. Bu araç böyle senede bir, bilemedin iki, en fazla üç tane satabileceğimiz bir araçtı. Bir tanesini satmıştık. İkinciyi de yanlış hatırlamıyorsam bir tane daha aracımız var şu an elimizde. Ona ulaşmak isteyenlere sesleniyorum. Eğer böyle bir araca sahip olmak istiyorsanız, koleksiyonumda böyle bir parça olmalı diyorsanız, işte puzzle'ı tamamlayacak o harika parça elimizde ve sizleri bekliyor efendim. Rakamsal anlamda kamerin farkını mutlaka yansıtacağımız bir araçtan bahsediyorum size. ioniq beş N'den çok fazla detaya girmeyeceğim. Dehşet bir araç. Performans olarak üst düzey ve size inanılmaz hazlar yaşatacak keyifli bir araçtan bahsediyorum. İsterseniz böyle bir piste çıkıp pistin tozunu attırabileceğiniz gibi normal bir modda ailenizle birlikte keyifle gezebileceğiniz de bir araç diyorum ve hemen yanından her zaman gözdeniz olan Tucson'un yanına doğru geliyorum. Evet, burada kapıları kilitlenmiş, alıcısını bekleyen bir araç var. Aslında o alıcısını değil, teslimat gününü bekliyor. Çünkü dün verdik o aracı. Bir öğretmenimize verdik. Beden eğitimi öğretmeni kendisi. Kafa karışmış, gezmiş, tozmuş, birçok yerde de aslında araç bakmış ama doğru noktayı sona bırakmış. Sonunda geldi ve burada da çok da sevdiğimiz esnaf bir abimizin de teyze oğlu. O da ona birazcık destek oldu manevi anlamda. Hadi be oğlum dedi, yürü be koçum dedi. Güzel bir araba aldırdı. Prime paket benzinli Tucson aldı. Bence de harika bir karar verdi. Bir Tucson alacağım. Bak bu cümleyi çok duymaya başladım son zamanlarda. Birkaç videoda söylemiştim. Kah benden duyanlar, kah artık doğruyu yavaş yavaş hani yaklaşanlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki bir Tucson almak için yola çıktınız ya da herhangi bir aracı almak için yola çıktınız. Bütçemiz de o aracın giriş paketine ya da onun bir üst paketine yetiyor. Ama illa en üst paketine zorlayıp ya hiç alamıyoruz ya da çok ciddi borç sıkıntılar falan filan derken, yani bir araç alalım derken elimize yüzümüze bulaştırabiliyoruz. Onun için diyorum ki gücümüz neye yetiyorsa, bütçemiz neye müsaitse bunların hepsi Tucson efendim. Hiç fark etmiyor. Hepsi keyifli araçlar. Yani şöyle söyleyeyim. Avrupa kullanıcısı sadece ihtiyacı olana para veriyor. Biz de öyle olalım istiyorum aslında. İhtiyacımız olan kadar. Ha param çok, en fullünü alacağım ya da ona ihtiyacım var. Onu alın zaten, ona bir şey demiyorum. Ama bütçeyi zorlayıp da üst paket koltuğunda ısıtması olsun, efendim işte elektrikli sürücü koltuğu falan filan derken çok keyifli özellikler ama olmasa da olur mu? Eğer gücümüz olmayanına yetiyorsa kesinlikle olur efendim diyorum. Ve böyle Prime paket benzininden bahsetmiştim. Hatta biraz donanımdan bahsedeyim, öyle hızlı hızlı geçelim Yusuf. Benzininin Prime paketinde dizelinden ayıran bir jant ebatı vardı. on dokuz inç, yani bütün paketlerinde olan, daha doğrusu bütün üst paketlerinde olan on dokuz inçlik jantla geliyordu. Sadece on sekiz inç jantımız bunun dizelinde, Prime'ın dizelinde ve benzininin konfor paketinde var. Böyle paketler çok olunca bu cümleler çok karışık gibi geliyor. Biz bildiğimiz için bize çok kolay gibi gelse de ya ne dedi şimdi bu, Prime mı dedi, Comfort mu dedi, dizel mi dedi, benzin mi dedi? Karıştırmayın orayı efendim. Eğer bir şey öğrenmek istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Biz tane tane sizlere zaten anlatırız. Elektrikli katlanır yan aynamız, panoramik cam tavanımız var. Özellikle söylüyorum, konfortta yoktu sadece. Yani benzininin başlangıç paketinde yok. Onun haricinde bütün paketlerimizde açılır cam tavanımız var. Araba siyah olduğu için özellikle söyledim yani, bunda var. Kapalıyken yok gibi görünüyor çünkü. Anahtarsız giriş çalıştırma dedik. Kavisli ekranımız, direksiyon altına monte edilmiş vites topuzumuz. Bunu niye söyledim? Yine konfor paketinde direksiyon altına değil orta kısımda bir e, vites topuzunuz var. Kumaş koltuklarımız var bunda. Ön arka park sensörü, led aydınlatmalar, elektrikli katlanır yan ayna ve daha birçok donanımla gelen bir altı motor, Euro yedi özel motor biliyorsunuz, güncelleştirilmiş harika motorla geliyordu. Üst paketlerimiz de yavaş yavaş o motorla gelmeye de başladı. yüz seksen beygir turboluk bir motor. Hemen yan tarafına geliyorum. En fullünü görüyorsunuz şu anda, dizel versiyonun Elite Plus paketi. Elite Plus'ta yani diğer donanımlardan ayıran en önemli özellik üç yüz altmış kamera, dört çarpı dört olması, ön iki koltukta soğutma, sürücü koltuğunda hafıza, Krell müzik sistemi gibi diğer paketlerinden, hani bir altından ve diğer paketlerinden ayıran birçok donanıma sahipti. yüz otuz altı beygir üç yüz yirmi torkluk bir güç üretebiliyordu ve yedi ileri D C T şanzımandı. Şanzıman hepsinde yedi ileri D C T olarak geliyor. Sadece neydi? Hibritinde altı ileri tam otomatik geliyordu. Orada atlamayalım. Şu an hibrit aracım yok ama gelebilir. Yani eğer hibrit talebiniz olursa onu da getirtebiliriz. Hibrit olan aracım sadece Elite paketinde geliyor. Elite paketimin dizeli bu aslında. Ama bu paketin birebir aynısının hibriti de gelebiliyor. Ama başka hiçbir pakette hibrit versiyonumuz yok. Eskiden vardı, evet, Elite Plus'larda vardı ama artık sadece Elite dediğim dört çarpı ikilerinde var. Elite paketi de şöyle söyleyeyim. Aslında dört çarpı iki dizel bir araç almak istiyorsunuz ve hani deri koltuk, koltuk ısıtma özelliği de olsun. İşte o araç bu araç aslında. Deri koltuk, koltuk ısıtma gibi, elektrikli bagaj, elektrikli sürücü koltuğu, elektrikli yan koltuk gibi, kablosuz telefon şarjı gibi ve arka tarafa hitap eden bir klima ızgarası ve ayarlama tuşunun da olduğu bir araç. Yani bir alt paketinden de ayıran özelliklerini söylemiş olduk aslını sorarsanız. Ne diyorduk? Tucson'larda gümüş gri bir dış versiyon görüyorsanız, yani bu renkle gelen bir araca görüyorsanız içi mutlaka siyah kaplıdır, komple deri kaplıdır ve torpidosu her yeri simsiyahtır, öyle söyleyeyim size. Hemen geldim yine dizel, biraz önce gösterdiğim o derin kırmızı Elite Plus Tucson'un ufuk mavi rengine. Arabayı yanımıza koyduk. Dün değil ondan önceki gün koyduk. Hemen böyle benim masam burası, hemen yanıma koyduk bu aracı. Gelen geçen diyor ki buraya oturup, ya bu araba ne kadar da güzelmiş rengi. İkide bir diyor ki ya ona benim ışığım <laughs> vuruyor demek istemiyorum tabii ki. Evet, ufuk mavi çok güzel bir renk. Kesinlikle benim de sevdiğim bir renk. Yani lacivertin de bu kadar tatlı görünmesi değil mi? Enteresan bir durum. Evet, bu da dizel Elite Plus'tı. Diğeriyle aynıydı. Bu Elite Plus versiyonun birebir aynısının benzinli olan versiyonları da var ve gelecek. Yani şu anda Tucson'da bir tek Prime Plus versiyonunda, bir de son Prime'ı satıyor. Bir tane daha Prime paketim var benzinli de. Dizel Prime'ım yok şu anda. Aynen, olmayanı da söyleyelim size. Şu an için dizelde Prime paket aracım yok. Ama gelirse talep var. Onu da söyleyelim, böyle birkaç kişiyi not aldım kenara. Dizel Prime gelirse onlara Dizel Prime aracı sunacağız inşallah. Prime Plus'ı da şu anda aracım yok. Ama ayın daha başındayız. Yani bugün ayın yanlış hatırlamıyorsam onu değil mi Yusuf? onu bugün ayın. Yani daha var, yirmi gün var, yirmi bir gün var. Herhalde tahminim olmayan araçlardan da gelenler olur. Bize bir şekilde ulaşmaya çalışın ya da en yakın bayilere ulaşın Hyundai'de. Bir Hyundai ile yeni yıla girin isteriz tabii ki efendim. Evet, Tucson'dan yeter, bu kadar bahsettik. Yavaş yavaş arkaya gidelim Yusuf. İki tane Staria'mız var yan yana. Onlardan özel bir video yapalım istiyorum. Staria unutuldu çünkü. Onun için onlardan çok derin dehşet bahsetmeyeceğim. Sadece iki rengini görelim. Bir tanesi gümüş gri, bir tanesi de beyaz. Şöyle yan yana bakalım. Biliyorsunuz Staria çok beğenilen araçtı. Ona birçok cümle kurmak istiyorum ama onu o videoya ayırıyorum. Böyle cillop gibi iki araç var diyorum ve şu arkada köşedeki Tucson'u bir dokunup hemen devam etmek istiyorum. Burada yine derin kırmızı bir aracım var. Hah, işte bahsettim ya, birebir aynı Elite Plus'ın benzinlisi de var diye. Bu da benzinlisi. Hani buradan bakınca ondan hiçbir farkı yok. Ama motoru benzinli. Ya bu tahminim, evet, bu yüz altmış beygirlik olan versiyonu dört çarpı dört Elite Plus. Donanım olarak bahsetmiştim zaten Elite Plus donanımından. Oradan bahsetmeyeceğim. Bu da derin kırmızı rengi, orada da görmüştük. Belki açı, ışık biraz daha farklı görünebilir size. Elektrikli Kona'nın yanındayım şu anda ve siyah, siyahının yanındayım. Elektrikli Kona ile alakalı arabanın çizgileri o kadar şık ki hangi rengini görseler beğeniyorlar ama siyaha ekstra bir ilgi oldu son dönemde. Ya belki showroom'da olduğu için de bilemiyorum ama siyah genel manada güzel bir renktir zaten. Çok küçük olan arabalara pek ben yakıştıramıyorum ama Genelde siyah güzel renktir. Yani hele de bu segment böyle S U V standartlarında bu ve bundan daha büyük araçlarda siyah gerçekten güzel. Ama siyahtaki durumu biliyorsunuz, ara ara da söylüyorum. Böyle arabanızı yıkatırsınız, temizletirsiniz, belki kendiniz yıkarsınız. Böyle karşısına geçer, aşık olursunuz aracınıza, cillop gibi görünür size. Sonra böyle bir tozlu bir yoldan bir geçer gelirsiniz, etrafındaki arkadaşlar ki ya oğlum şu arabayı bir yıkat be derler size. Bütün moralinizi bozarlar. Siyahın böyle bir durumu var. Ama siyah binmek de bir ayrıcalıktır. Onu da ayrı ayrı söyleyeyim. Ha, şurayı da atlamayalım. Şimdi P P F kaplamalar, seramikler, yani arabanın aslında cildini muhafaza etmek adına, cildini diyorum ama ben böyle birazcık hani kişiselleştirmeyi, insanlaştırmayı seviyorum yani fable masalları gibi. Biraz daha böyle cildini güzelleştirmek ya da dış etkenlerden aracınızı koruyabilmek ya da yıkandığında daha çabuk böyle pırıl pırıl hale gelmesini sağlayacak birçok kimyasal madde ya da işte P P F dediğimiz o cep telefonlarının üstünü kaplanan gibi bazı malzemelerle arabanızı zaten korunur hale getirebiliyorsunuz. Eskisi gibi siyah araçtan korkmanıza gerek yok demek istemiştim aslında bu cümlemde. Biraz uzattım, kusura bakmayın. Hemen Beyonların yanına geçiyorum. Yerli grupta özellikle Ö T V'siz de alınabildiğinden dolayı bir hızımız var. E, elimizde de aracımız da var. Onu söyleyelim. Beyon'da özellikle güzel bir stoğa sahibiz. İster Style ister e, Elite, onu söyleyeyim. Jump yok şu an elimizde. Style ya da Elite hangi paketini isterseniz mevcut. Biliyorsunuz Bayon bir sıfır turbo benzinli olarak geliyor artık. bir dördü bitti, artık üretilmiyor. bir sıfır turbo benzinli otomatik olan versiyonundan şu anda elimizde hem Style'ından hem Elite'inden var. Gelecek araçlarımızda var. Arabanın şöyle bir güzelliği vardı. Orta paket olmasına rağmen, yani bir birçok firmanın en full paketinde, birçok markanın en full paketinde sunduğu birçok donanımı barındırıyordu. Bu orta paketi mesela iyi denk geldi. on yedi inçlik alaşım jantlar, dört lastik disk fren, elektrikli katlanır yan ayna, sunroof. Ki biliyorsunuz sunroof, yani birçok marka sunroof opsiyonel sunuyor ve yüz, yüz elli, iki yüz bin liraya kadar çıkan rakamlarla geliyor ama bizde orta pakette standart olarak sunulmuş bu. on nokta yirmi beş inçlik bir geri görüş ekranınız, yine on nokta yirmi beş inçlik bir hayalet ekranınız mevcut araçta. Arka park sensörünüz, arka stoplarınız L E D olarak geliyor bunda. Deri direksiyon, hız sabitleyici, dijital klima, sürüş modları gibi bir donanıma sahip. Bu saydığım özellikler biraz önce de söylediğim gibi birçok markanın en full paketinde sunduğu donanımı size Style paketinde, yani orta paketinde sunuyor. Style paketi için şöyle de bir güzelliğim var, onu da söyleyeyim. Elimde kalan ya üç ya dört tane aracım var. Geçen ayda kredi kampanyası vardı. Bu ay kredi kampanyası yok Beyonlar'da. Fakat bu üç dört tane aracım da kredi kampanyasına uygun, o geçen aydan kalan o kampanyaya dahil edilmiş üç dört tane aracım var. İsterseniz onlardan birisini size verebiliriz. Yani kredi kampanyasından da kastımı hemen kısaca söyleyeyim. yüz elli bin lira on iki ay sıfır faiz ya da iki yüz bin lira sekiz ay sıfır faiz ya da üç yüz bin lira beş ay gibi bir sıfır faizli kredi kullandırabiliyorum. Yani bizim aşağı yukarı bir iki yüz elli bir üç yüz paramız var ama aslında Beyon'u da çok istiyoruz derseniz, ayda da elli altmış bin lira ödemeye gücümüz yeter diyorsanız, o zaman bir iki yüz, yani o civarlarda bir elinizdeki parayı verip üstünü belki biraz daha böyle hani bir şeyler ekleyip sonra üç yüz bin lirasını da beş ayda altmış altmış E, sıfır faizle, hiç e, faiz ödemeden alabilirsiniz. Sadece ufak bir dosya masrafı çıkıyor biliyorsunuz. Evet, geldim i yirminin yanına ve Jump versiyonu i yirminin manuel olanı bu şu anda yanımda duran. E, bu aracın style'ından ve elitinden de var ve gelecek araçlarımız var, öyle söyleyeyim. Şu an elimizde olmasa da çok yakın zamanda teslimata hazır hale gelebilecek araçlarımız var. Jump paketinden bir tık bahsedeyim istiyorum Yusuf. E, bu araba satıldığı için şu an <laughs> kapıları kilitli, zor. Niye camı kapalı acaba dedim. Çünkü showroom araçlarında biliyorsunuz ön camlarımız açık oluyor genelde. Şöyle söyleyeyim, bir iki motor yetmiş dokuz beygirlik atmosferik bir motora sahip. Ömürlük bir araç diyebilirim size. Ben sadece manuel kullanabiliyorum. Benim asla arabayı da ben sattım dün bak. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Düşünürken kim verdi gibi ben sattım. Evet doğru. Ee, bir hanımefendiye babası için aldı aracı bizden. Güzel günlerde kullansın. Hep manuel kullandı. Otomatiğe geçişten biraz çekiniyor gibi söyleyince o zaman manuelden devam edebilir dedik. Ve de etmeye karar verdi. Biliyorsunuz jump paketinin şöyle bir güzelliği vardı i yirminin. E, geri görüş ekranınız var on nokta yirmi beş inçlik. Yine on nokta yirmi beş inçlik bir hayalet ekranınız var. Şerit takip, şerit ortalama çarpışma önleyici sistem var. Ya onlar her arabada var artık, söyleme demeyin çünkü söylemek durumundayım, arabanın donanımı en nihayetinde. Her arabada olan donanımları söylemeyeceğiz diye bir kural yok. Arkada park sensörleriniz var ve far sensörünüz var. Yokuş kalkış destek sisteminiz var bu araçta. Araba gayet güzel, keyifli, bir ömür kullanabileceğiniz bir motor yapısına sahip biliyorsunuz. Atmosferik olmasından dolayı da gayet de uzun ömürlü bir araç. Bütün araçlarımızda beş yıl yüz bin kilometrelik bir garanti var. beş yıl yüz bin kilometrelik garantiyi de es geçmeyin efendim. Bu aslında her zaman söyledim bunu. Belki uzun zamandır söylemiş olabilirim. Tekrar etmek istiyorum, bu cümle çok hoşuma gidiyor çünkü. Bir firma beş yıl yüz bin kilometre garantiyi verirken arabanıza bir sorun olursa hemen getirin, biz burada gerekeni yaparız zaten diyor. Onu değil. Ama aslında arka planda söylemek istediği şey daha önemli. beş yıl yüz bin kilometre garanti veren bir firma arabasına güveniyor demektir. Benim arabamda sorun çıkmaz, beş yıl garantili al kullan der gibi düşünün bunu. Bu daha önemli bence. Bu açıdan bakın. Sorunu zaten bir şekilde çözeriz. Onda bir sıkıntı yok. Ama sorun ortaya çıkmayacak demek istedim size. Evet, i otuzun yanına geldik. i otuz biliyorsunuz iki bin on sekizden sonra hayatımızdan çıkmış ve özletmişti kendini. i otuzu gerçekten özlemiştik. Hani sağda solda gördüğümüz zaman bir de arabada kalitesi çok yüksek. Bakın şöyle şeyler çok yaşadık. Piyasada i otuzu görüp i otuz almak için buraya geliyorlardı. Bu yeni versiyon gelmeden önce. Diyordu ki biz iki bin on sekizden sonra Türkiye pazarından çekildi. Olur mu diyor adam, arabada cillop gibi ya, yeni alınmış gibiydi. Evet öyle, i otuzun özel bir durumu var. i otuz eskimiyor bütün araçlarımız gibi. Yani iki bin on sekizde alınmış bir aracı görüp sıfır aldığını düşünüp buraya gelenler oldu. Bu sene içerisinde bile oldu. Geçen sene de oldu bunlar. Yani araba kalitesi, özellikleri, duruşu, tarzı ki biliyorsunuz C, C segmenti bir hatchback aracımız yoktu. O kısmı bir tık i yirmi hani dolduruyordu ebatlarıyla, işte i otuz artık oraya cuk oturdu.
Ve şu an elimizde Prime paketinden var gördüğünüz gibi. Bir tane manyetik gri, bir tane de meta mavisinden var. Hatta ikişer tane var ikisinden de. Bayağı bir aracımız vardı i otuzda. i otuz biliyorsunuz zaten sevdalısı bellidir onun. i otuzda böyle bir hücum ettiler ve i otuzları pataküte temizlediler. Şu an dört tane i otuzumuz var. Ayın da sonunda çok var. Belki tekrar da gelebilir, bilemiyoruz. i otuz çok güzel bir araba. bir beş hibrit motorla geldi şu anda. yüz kırk beygir üretebiliyor bu araba. yedi ileri D C T şanzıman bunda da var. Ve Prime paketine bakar mısınız? Cam tavanından katlanır yan aynasına ve yan aynalar piyano bilek olarak geliyor. on yedi inçlik alaşım jantlar, geri görüş ekranı, dijital çift bölmeli klima, elektronik park freni. Yani istediğiniz birçok donanım bu arabada, anahtarsız giriş çalıştırma ve daha fazlası bu araçta var. Eğer böyle bir araç düşünüyorsanız, C hatchback bir araç düşünüyorsanız rakam da öyle cazip, öyle cazip ki kesinlikle sizi çok memnun edecek. Yusuf böyle yaptın ama rakamı böyle enteresan rakamlar verebiliyorum. Listede bir dokuz yüz elli civarlarında görünen bir arabadan bahsediyorum. Asla o fiyatlara vermeyi düşünmüyoruz. bir sekiz yüzleri falan göreceğiz yani. Yani bir sekiz yüzleri derken bir sekiz yüzlü rakamlardan vermeyi planlıyoruz. Yani Türkiye genelinde i otuz arabada var bazı bayilerde de biliyoruz. Oralara da gidip bakabilirsiniz. Ama test aracım yok i otuzda ama teste hiç gerek yok. Araba zaten size vaat ettiği her şeyi koltuğuna oturduğunuz anda sonuna kadar verecek bir araç. Çok keyifli. Hep şöyle yaparlardı ya hani gelip de ya bu araba el muayenesi diyorum ben ona, böyle bir kapısı, o iyiymiş. Evet, bu araba gerçekten o kapı kapanışını, bunu bir deneyin yani. En büyük test bu bence bu araba için. Hiç yolda test etmenize gerek yok. Gerçekten ağırlığını hissettirecek bir araçtan bahsettik size. Hemen yan tarafımda mangrove yeşili bir i yirmi var. Style paket, orta paket. Demin e, Bayon'un Style paketinden bahsederken demiştim ya birçok markanın full donanımında sunduğu özellikleri sunuyor diye. İşte i yirmi de hemen hemen öyle diyebilirim. on altı inçlik alaşım jantlarınız, komple led farlar ve led stoplar, gündüz ledleri de dahil. Arabada deri direksiyon, hız sabitleyici, dijital klima, on nokta yirmi beş inçlik bir geri görüş multimedya ekran ve yine on nokta yirmi beş inçlik bir bilgi ekranımız var. Arabada yokuş kalkış destek sistemi var. Sürüş modlarınız var. Geri vitese attığınız zaman kamera açılıyor ama haricinde sürüş anındayken ya da park durumundayken de geriyi görebileceğiniz, kameraları açabileceğiniz bir tuşunuz yine var. Arabanın şöyle bir güzelliği var. Demin i otuzdan bahsederken bir tık konuşmuştum aslında o kısmını da. Genişliğinden bahsetmek istiyorum. Araba oldukça geniş ve rahat bir araç. Ben kendim de kullandım. Yusuf da kullanıyor bu aracı. Bizim C segmenti hatchback aracılarımız, aracımızın yani i otuzun gelmediği dönemde işte o açığı çok güzel kapatmıştı. Ona özellikle teşekkür ediyoruz. Çünkü dört kişilik bir ailenin çok rahat kullanabileceği iç ebatlara sahipti araç. Hiçbir aracın içine oturmadık bugün ama buna oturacağım Yusuf. Çünkü i yirmi gerçekten özel bir araç. Bir de yılın sonu gelmiş. Ya onu mu alsak, bunu mu alsak, aralığı beklesek dediler birçok aile, biliyorum, sizleri biliyorum. Aralık ayı geldi. Ya i yirmi de güzel aslında, bir yakından baksak biraz küçük mü falan diyorsanız onu göstermek istiyorum. Bu sefer tersten yapalım. Önce arkaya sonra öne oturayım. Şimdi bu bir i yirmi, bu B segmenti bir hatchback'ten bahsediyorum. Şu rahatlığa bir bakar mısınız öncelikle? Şimdi bunu niye gösterdim?
Tabii ön koltuğu çektin ileri. Sonra geçtin arka tarafı bize. Öyle bir şey yok. Öne de geçeceğim. Hiç videoyu kesmeden direkt öne geçeceğiz Yusuf. Önce şu rahatlığı bir göstermek istiyorum. İki tane benim boyutlarımda çocuğunuz var. Geldi, benden daha büyük de olabilir tabii ki. Şimdi yeni nesil maşallah <laughs> çünkü onu hiç girmiyorum araya. Böyle iki tane çocuğunuz var. İkisi yan yana oturdular. Burada bir tane de telefonlarınızı ya da tabletlerini şarj edebilecekleri hızlı şarj çıkışınız var Type-C olarak. Onlar arkadalar. Siz de öndesiniz. bir sıfır turbo destekli bir motora sahip araba. yüz beygir, yüz yetmiş iki tork var bu arada. Ve yedi ileri D C T şanzıman var. Aynı şanzımanı Tucson'da da bahsetmiştik. Birebir aynısını kullanıyor. Şimdi hiç videoyu kesmeden hemen ön koltuğa geçiyorum. Ön koltukta da babamız ya da annemiz ya da çocuklar sürüyor. Anne baba arkada. Ne demek istediğimi şu an daha net anladınız. Hiç koltuğa dokunmadım. Koltuğun rahatlığına bakar mısınız? Hatta ve hatta şöyle biraz daha çekebiliriz bile yani. Ki hadi geride olduğunu düşünelim. Arkaya demin oturmuştuk, baktınız. Şu genişliği sağlayan B segmenti çok da fazla bir araç yok aslında sorarsanız. C segmentine çıkınca iki üç yüz bin lira daha yukarı çıkıyor rakamlar. İşte demin söylediğim olay, bütçeniz buraya yetiyorsa bu araba ihtiyacınızı görür efendim fazlasıyla. Yani bana güvenebilirsiniz. Kaldı ki şöyle de bir durum var. i yirminin Reşat Altını gibi de bir durumu var. Yani aldınız, tamam bu süreci i yirmi ile geçelim. Biraz daha büyüğüne bir zaman sonra geçebilirim diyebilirsiniz. Çünkü i yirmiyi satmak istediğiniz gün zaten telefonlar yağacaktır size. Çünkü i yirmi demin de söylediğim gibi Reşat Altını diyebileceğimiz bir araç. Kona'nın bir elektriklisi var şurada, meta mavi. Siyahını göstermiştik. Bir göz meta mavisini de göster Yusuf. Çünkü donanım olarak zaten her şeyiyle aynı. dört yüz voltluk bir altyapıya sahip elektriklisi. Ondan biraz bahsedelim o zaman. Bütün elektrikli araçlarımızda ısı pompası yoksa var. Özür dilerim. Bütün elektrikli araçlarımızda ısı pompası var. Olmayan tek bir aracımız var. O da Inster'ın yeni gelen dinamik paketinde. Onda yok sadece ısı pompası. Ama o da bütçe dostu bir araç. Yani şehir içi kullanımda inanılmaz keyifli bir araç. Görüntü olarak çok sevimli bir araç ve rakam olarak da gayet cazip bir araç. Eğer onu düşünürseniz. Onun haricindeki tüm araçlarımızda ısı pompası var. Uzun yolda ve şehir içinde yazın ve kışın her zaman keyifle kullanabileceğiniz araçlar. dört yüz voltluk bir altyapısı var. Ne demek oluyor? Hızlı şarj istasyonuna yanaştığınızda yaklaşık otuz iki otuz üç dakikada şarjınızı tamamlayabileceğiniz bir araç. ondan seksene o bahsettiğim kısım burası. Araba donanım olarak ön arka park sensörü, komple led aydınlatmalar, panoramik açılır bir cam tavan, elektrikli katlanır yan aynalar, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, dijital çift bölme, bölmeli bölgeli kliması. Yani araba donanımsal anlamda size hiçbir şey yaramıyor. Adaptif hız sabitleyicisi var yine bu aracın. Şerit takip, şerit ortalama, çarpışma önleyici sistem. Onun harici sürüş modlarınız var. Kavisli bir ekranınız var. Geri görüş ekranını sağlayan kavisli ekranınız var. Sürücü yorgunluk uyarı tespit sistemi var. Donanımsal anlamda hiçbir şekilde sizi geride bırakmayacak bir araçtan bahsediyoruz. Ve e, Advanced paketi aracın şu an aynı paketle geliyor. Yaklaşık olarak doksan dokuz kilovatlıkta bir e, bataryamız var. Menzil olarak da şehir içinde ben kendim bizzat kullanıcısı olarak söylüyorum. Şehir içinde dört yüz on beş dört yüz yirmi beş aralığını görüyorum. Şehir dışında da üç yüz ellinin altına hiç düşmedim. Arabayı da Mart'ta aldık. on beş bin iki yüz kilometre olmuş. Dün de bakımını yaptırdım. Çok da cazip bakım rakam, rakamları, ondan da bahsetmiş olalım size. Yani öyle bir avantajı da var elektrikli araçların. Şimdi benzinlisinin yanına geldik. Bir tane yüz seksen beygir turbolu benzinli olanından var. Onda saydığım donanımın birebir aynısı bu araçta da var. Ama yine de sayacağım, üşenmeyeceğim çünkü son aracımız bu da. Bundan sonra da zaten yavaş yavaş showroom turunun sonuna gelmiş. Hepsini gezdik çünkü. Anahtarsız giriş ve çalıştırma, panoramik açılır. Cam tavan, elektrikli katlanır yan ayna, on yedi inçlik alaşım jantlar, led aydınlatmalar, ön arka park sensörü, adaptif hız sabitleyici, sürücü yorgunluk tespit uyarı sistemi, geri görüş ekranı, hayalet ekran, şerit takip, şerit ortalama asistanı, çarpışma önleyici sistem, dijital çift bölmeli klima, bunu iki kere söylemiş olabilirim. İki bölmeli olmasını değiştirmeyecek bu. E, sürüş modlarınız yine var bu araçta ve onda saydığım donanım dediğim gibi bunda da var. yüz seksen beygir turbo benzinli bir araçtan bahsettik size ve yedi ileri D C T şanzımanı var. Bu da çok şık bir araba. Ekotronik gri olarak bir adet var elimizde, bilginiz olsun. Hızlı davranan alır diyeceğimiz bir araçtan bahsettik size ve bütün araçlarımızdan bahsettik. Ve böylelikle de yavaş yavaş videomuzun da sonuna geldik. Aralık ayı, ya daha doğrusu iki bin yirmi beş yılının son showroom turundan da dualarla e, videomuzu bitirelim istiyorum. Videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobil olsun, gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.